Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size bir sürprizim var, hiç uzatmadan gösteriyorum. Paralı yükledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada şeylerim var. Burayı da hiçbir şey koymadım. Burada burasıları var. Burada kar yeri var. Allah, buraya niye gidemiyoruz ya? Ben burada hiçbir yere girmedim gibi bir şey. Nasıl burası var? Ay çok güzel. Burası var. Anaokulu yerim. Burası var. Bir de arkadaşlar bir daha video çekersem herhalde bir dahaki videom benim ne olacak söyleyeyim mi? Bir dahaki videom neydi? Bebek üstleri nereden bulunur? Yani bebek üstleri çok biliyorsunuz bulunmuyor. O yüzden ben size bebek üstleri nereden bulunur diye gösterdim. Ama şu an sadece size üstümü falan karakter falan bir şey yapacağız. Hemen geçelim. Giriyoruz. Girince ben size açarım. Bay bay. Evet arkadaşlar girdi gördüğünüz gibi. Yalnız arkadaşlar bir tanesi halaydı. Nerede halam ne yok? Heh. Arkadaşlar bu da hala. Yalnız bir tane ben şeyden alıyorum bunları. Yani o şekilde değil. Hani mesela halayı benim aklımdan bir tane kanalcıdan geldi. İki tane erkek yapmak bir tane kanalcıdan geldi. Ama şu kızı ben kendi kafamdan uydurdum. Çünkü arkadaşlar hani çok bebek üstü falan yok ya. O yüzden bir tane daha yapayım, onun üstünü de kullanırız diye düşündüm. Şimdi ben kesinlikle şey yapmayacağım. Bebek abla, çünkü ben böyle 4 kişilik böyle bebek ailesi istiyorum. Ablam abla olmasın. Bir de ikizler. O yüzden abla falan istemiyorum. Ama bir tane amca mıdır nedir erkek bir şey yapayım. Annenin arkadaşı teyze yapmadık arkadaşlar, hemen şuraya teyze yapayım. Ama bakın şu ayrı aileler yapacağım. Mesela burası bu kadar aile yapacağım. Şimdi buradan başlıyorum. Şuradan teyzeye söyleyemedim. Çünkü mesela şu kadar aile olabilir, bu kadar aile olabilir diye şey yapıyorum. Arkadaşlar bana birisi bir şey söyleyebilir mi? Bu ne? Bana birisi cevap verebilir mi? Bu ne? Bu ne? Bu ne diyorum? Bu ne? Buna bana cevap verir misiniz? Bakın bu ne diyorum. Ya koca şey emzik takmış. Asbini Allah. Hiç gülesim yok. Ve teyze minik olacak. O kadar da büyük değil. Niye değiştiriyorum ben ya? Sevmedim. Bu olsun. Heh. Zaten geri değiştireceğiz. Eskiden hemen seçiyordum güzel olsun diye. Ama artık sıkıntı yok. Çünkü her şeyini değiştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle ben her şeyime, yani her karakterime bu ten rengini kullanıyorum. Çünkü bence çok güzel bir renk. Yok ya. Şu olsun ya. O kadar gülmesini istemiyorum.
Tamam, bu güzel. Ama gözü açık olsun. Bütün kızlara da herhalde bunu yaptım. Belki bir tane erkeğe yapmışımdır. Gene bu yüzden ama bilmiyorum. Niye arkadaşlar elindeki çıkmıyor bunun? Öyle kıyafetten dolayı mı? Hemen bir bakalım. Ay ay söylemedim. Kıyafetten dolayıymış. Tamam, artık söyledim. Tamam, bunu giyinelim. Bir tane hemen saç takalım buna. Ay ilk önce evet rengini şöyle bir sarı yapayım. Tamam, bu güzel. Ay erkek şeyini seçtim. Hasbinallah. Niye ben bugün böyle biraz değişeyim? Ay biraz da heyecanlıyım arkadaşlar. Bir de ben bunu bugün yüklemedim. Dün yükledim herhalde. Evet, dün akşam yükledim. O yüzden biraz böyle gene de heyecanlıyım yani. Çok heyecanlıyım. Tamam. Evet, teyzemiz hazır. Şimdi bir tane çocuk yapalım. İki tane çocuk yapacağım. Çünkü bir tane kız bir tane erkek, haksızlık olmasın diye. Ama ben bunların üstünde kendimden değiştireceğim. <laughs> Ya bunlar niye bu kadar tipsiz? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar siz böyle mi yüz seviyorsunuz yoksa böyle mi seviliyor yoksa bana mı böyle kötü geliyor bilmiyorum ya. Ne, bu kadar kötü bence niye yapıyorlar ki ya? Böyle olmaz yani. Bu ne? Bakın şimdi bile güzel oldu. İki tane şeyini değiştirdim. Şimdi bile güzel yani. Şuna bakar mısınız? Mis gibi kız yaptım iki de. O saçından dolayı da kötüymüş. Ay yerim bunu. Hadi üstünü de değiştirelim hemen arkadaşlar. Bir şey diyor muydum arkadaşlar size? Öyle hatırlıyorum ya sanki. Neyse, bir de olan üstleri de giydirmiyorum. Siz dikkat ettiniz mi hiç? Nasıl dikkat edeceksiniz ki, görmediniz hiç benim giydirdiğim şeylerimi, karakterlerimi, şeylerimi. Bunu mu giydirsem yok arkadaşlar. Şunu mu giydireyim? Bundan evde vardı sanki. Bundan da ya vardı. Şundan yoktu. Başka neyden yoktu? Bundan yoktu. Bundan, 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 bundan. Bundan, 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 bundan. Bundan, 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 bundan. Bundan, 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 bundan. <laughs> Yeterli değil mi bundan deme? Bence yeterli arkadaşlar. Ey bunlar çok kötü. Ama tabii ki de güzel, şaka yapıyorum. Şaka şaka. Tabii ki de şaka yapıyorum. Arkadaşlar biliyor musun, ben bunu giymek için can atıyordum yani sürekli. Ama artık hiç can atmıyorum. Hep böyle üstlerden giymek istiyorum. Çünkü çok güzeller. Bu var, bu var. Ben bunu giyineyim en iyisi. Bu benim hoşuma gitti. Şapka taksak mı? Bence güzel. Bir tane de şurayı erkek yapalım. Tabii ki de onların şeyini yapacağım. Ama arkadaşlar bu biraz kısa olacak. Çünkü ben okuldan daha yeni döndüm. O yüzden bu kısa olacak. Ama diğerki video çok güzel gelecek size. Bekleyin. İki tane video birden yapmamı istiyorsanız like atın. Ama bir tane video yapmamı istiyorsanız abone olun arkadaşlar.
Bir de böyle tipsiz ya. Hemen biraz hızlı olalım arkadaşlar. Hemen şöyle saç yapalım buradan bir tane de. Şöyle. Hemen hızlı yapalım. Hızlı hızlı. Abartmayayım, o kadar da gerek yok hızımıza. Şu. Erkek yapacağız. Allah'ım sen bana. Ya ben niye böyleyim ya? Şunu yapalım. Hemen şöyle. Bu ne, haberin sesi geliyor ya. Evet, bunu yaptım ama ben saçın şeyini sevmedim. Hani o kenarda beyazlık var ya. Ay bu ne, bu da çok adam adam oldu. Bunlar minik böyle şey saçlar yapmayın. Küçüklere. Ay bu da kötü. Küçük daha bu. He, bak bu güzel. Ay bir tane kanalın da mı bu saçı vardı hatırlamıyorum ama kim bu saçı yaptıysa çok güzel değil mi? Kim karakterini bu saçı yaptı? Çok güzel. Ben bu saçı çok beğeniyorum. Hemen şuradan bir saç. Ay bu ne ya, çok çirkin oldu. Saç dedim yalnız. Yüz az yani. Bir de şu an buradan hemen rengini değiştirelim burnun. Ben böyle açık renk istiyorum biraz. Ten rengine uyusun istiyorum. Çünkü ben çok böyle burun sevmiyorum. Böyle burun olmasa daha iyi oluyor gibime geliyor benim. Hızlıca bunu mu giydireyim, bunu mu giydireyim? Bunu mu giydireyim, bunu mu giydireyim? Herhalde sor sor bitmeyecek arkadaşlar. Ben bir tane karar vereyim şuradan hemen. Bence bakayım. Bence bu. Bu ne? Ay ay bakmayın. Ay kızlar inşallah oraya bakmamıştır. Ben de kızıma mı baktım maalesef. Yani çünkü benim tabletim. İlla bakacaktım üstüne nasıl olmuş diye bakarken. Ama daha yapmayacağım maalesef. Daha bakmak isteyenler varsa sardırsın. Ama bence bakmayın. Neyse bu da güzel. Ay ben niye hiç eş yapmadım şu aileden başka? Yapayım ya, yapayım. Ama halamın eşi yok ama. Hayır biz o konuya karışmayalım bence. Bir dakika nereye yapıyorum bekle. Tamam aynen. Bu ne ya? Buna gideyim Allah'ım. Ay biraz bu yaşlı olacak bu baba yani. Yaşlanmış etmiş. Ama bakın bu saçı sevdim. Bu burada durabilir. Birazcık koyu yapalım. Şuna gireyim, buna gireyim, buna gireyim. Heh, bulduk. Arkadaşlar inşallah ben yani inşallah dedim. Yani sıkılmayın diye böyle biraz hızlı yapıyorum. Hemen böyle yani göremeyenler olabilir. Ben bile yani görmeden yapıyorum. Bu neyin? Bu ne ya? Bu ne? Burnun şeyiymiş. Hiç göremedim. O kadar minik ki. Tamam güzel ama ben kaşa gireceğim. Hemen arkadaşlar kaşımın rengini yapayım. Ondan sonra hemen üstümüzü giyinelim. Ondan sonra daha da bir şey yapmayacağım. Sonra ben zaten tekrar sizle birlikte yaparız. Şunu giydireyim. Evet. Evet arkadaşlar. Diğer karakterleri de sonra sizden birlikte yaparız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Bay bay.